Geldiniz. Anladığım kadarıyla bugün mapler konusunda şanslıyız diyecektim de offering koymadığım tek map bu. Aa, niye böyle oldu? Hah. Bugün let... Ay, katil sandım şu yavaş yavaş yürüyeni. Sprint Burst'u var herhalde. Hello, hello. Okay. Nesin sen? Nesin sen hı? Oo. Kate, Kate'i buldu diğer Kate'i. Aa! Grandpa. Flea... Flinch. Harry Potter'daki görevli adı Flinch miydi? Ona çok benziyor. Kedili olan vardı ya. Eh. Şöyle e, distortion'ı çıkarabilirim ya. Bugün hiç distortion doğru dürüst olmadı yani. Of. Of, ne kadar gereksizsin ya. Kindred'ı var. Kindred'ı severim. Bu map'ten çok çıkamayız çünkü bu çok açık bir map. En sevmediğim Colvin Farm map'i bu. Hacım yapma. Ne alaka? Benim distortion'ım var ama. Allah Allah. Ve benim burada hiçbir şey görememem. Ah, sonunda. Ne yapıyorsun? He he. Aa! Okey. Kardeş, buradaki palet nerede? Of, yedik bunu ha. Yedik vallahi yedik. Bana bunu söyleyin ya. Totemi mi var bunun? Nereden gördü benim orada olduğumu?
Sinir oluyorum böyle olunca. Böyle olaylarla karşılaşmamak için ben Distortion bir perk slotumu yok ediyorum ya. Bu adam çok rahat görüyor. Oyunun sonunda inşallah en son ben ölürüm de görürüm ha. Thank you. Uy, bu ne biçim yerde böyle? Adam bağırtan almış, çığlık atan almış, jeneratörleri patlatan almış. Onun peşinde. Niye bıraktın? Dedeme bak, çılgınlar gibi makine mühendisliğinden çıkmış gibi jeneratör yapıyor. Ne kadar yavaş oluyor jeneratör ya. Aman be. O jeneratör niye sarı sarı? Sarı sarı. Kimin yarı? En güzeli. Benim ya. Hay dede. Oh. Okay. Eh, hiçbir şey yapamadım ben bu oyunda galiba, değil mi? Ne jeneratör ne save. Dedeye güven. Dede, I trust you. I trust you, Uncle Bill. Hmm, basement şeyde, shack'te. Bak sen hızlı yapıyorsun dede, tabii tecrübelisin. Yılların tecrübesi var değil mi? O long neydi? Ne dead'ti arkadaşlar ya? Bir şey dead'ti ya o oyunun adı. Geçen söylediniz de siz bana bu karakter oradan gelme ya. Şuralara bir bakalım mı? Bir totem motem var mı yok mu? Oh. Long Dead değildi. Left four Dead. Left four Dead'den Uncle Bill. Gelen ilk özel karakterlerdendi. Larry'den sonra ve Mike'dan sonra. Bu arada biz üç Kate'iz. Aa evet, onu yap.
Dedeyi bulmuş. Dede. Dada. Öbür Kate çok tatlı ya. Skin'i falan. Kozmetiği. Ayrı yerlere gidelim de bari. Dedem ben sana geliyorum. Aa ne güzel burada kum yeri varmış. Okey, o Kate de gidiyor. Hilleriz en azından. Hilleseydik dede, iki kişiyiz ya. Alo dede dur. Çok bağırıp ediyorsun zaten. Bu yine görecek beni. Down. Down, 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 down. Ama nasıl tuttun ya? <laughs> Benim için bin. Gelmişken alayım dedim. Ah. Dedeme bak. Hiç umru değil. Kimseyi save'e de gitmedi. Bu adamın e, perklerini çok merak ediyorum gerçekten. Nasıl eli koymuş gibi buluyor. Çünkü barbecue and chili'si de yok. Canım benim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hiç gerek yok. O direkt buraya gelecek çünkü. E, istiyorsan burada yapamam. Ah, okey.
Aa, bu jeneratör açıkmış. Thank you. Kumlardan yürüyelim. Sesleri çok güzel. Ay durmuş bu neredeyse. Neredeyse değil, durmuş. Aa, bir jeneratör var. Dede sen kurtulmuşsun. Dedeye bak sen ya. Hadi dedem sen yaparsın bunu. Kalk, patlayacak. <coughs> Tabii ki gidiyoruz. Dedenin gitmeyeceğini biliyoruz. Aa, dede devam ediyor. <coughs> Bir de buralarda geziyor. Bağırma olayı nedir ya? Öbürünün peşinden koşuyor. Wow. Tunnel! <coughs> Dedeyi sevdi midir nedir? Açalım da bunu. Artık ne olacaksa olsun. Kapı da burada ha.
Uuu, dedeyi buldu. Peki dedeyi biz burada mı bırakacağız düştüğünde? That's the question mark. Ay bir şey söyleyeceğim. Kapı burada değil ki, öbür kapı. Orada. Yay. Ona. Aa. Of. Unbreakable'ı vardır belki onun. Olamaz mı? Ne de olsa bir Uncle Bill. Aa! Ben öbür tarafa gittin sandım. Hmm, ay ya şu atlama görevimi yapsaydım bir ya. Dedem sen nasıl bir Bill'sin ya? Senin Unbreakable'ın yok. Yakıştı mı sana? Ne var amcam? Bunlar niye bekliyor benim başımda sürekli ya? Ne istiyorsun dede? Öf. Aa, kapı varmış burada. Gezelim bari. İşte arkadaşlar cins cins insan var bu oyunda, böyle görüyorsunuz. Boş zamanı var ya adamın. Çok ilginç değil mi? Ne bileyim ben oyundan çıkar yeni bir oyun falan ararım yani. Niye cinsler beni buluyor bu oyunda ya? Hi Bill. Bill, Uncle Bill gel gel. Güçlerimizi birleştirelim Uncle Bill. Canım hangimiz daha hook'a önce varacağız? Hadi hadi. Ben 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 kazandım Uncle Bill. <laughs> I am the winner. Hani işte böyle yapıyorsun? Ya biz oyun oynuyorduk o adamla ya.
Kurtulsam da Uncle Bill'i kurtarsam. Tüh. <clears throat> Uncle Bill'e yazık oldu. Allah Allah. Acaba beni diğer Kate'lerle falan mı karıştırdı? Bir gıcıklığı falan mı var? Ne bileyim hani bir katil sinirlenecek bir şey de yapmam ben pek öyle ama toksik de değilim. Benle olan anısını anlayamadım. Cooldown'u indiriyor. Scream bağırtıyor. Jeneratör şey yapıyor, blokluyor, anladım. Beni nasıl gördü öyle eliye koymuş gibi ben anlamadım ya. Ha neyse, keyifli oyun da değildi yani, gördünüz işte. <laughs> O zaman bir sonraki videoda ay Allah'ım, Lightweight ile oynuyor. Şu distortion'ı bir çıkartacağım ben. Gerek yok bugün. Ah, e, Kate'in Unbreakable'ı varmış. William'ın da Unbreakable'ı yokmuş. İnanamıyorum. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.